Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, teşekkür ederim.
Ya ben senin mahallede bu kadar hoca olduğunu sanmıyorum ya.
Sağ olun.
Ay maşallah, iyi, güzel güzel.
Bayanlar marifetli maşallah. Hocamız zaten senelerin hocası.
Sağ olsun hocam, hocalarımız yani epey bize destek oluyorlar.
Evet, evet.
Böyle başkanım, yine bir sergi hazırladık.
Var mı bir sıkıntınız?
Yok, çok teşekkür ederiz.
Yapacağımız bir şey varsa hocam söyleyeyim yani.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Peki, hadi kolay gelsin. İyi mi her şey? Var mı bir sıkıntı?
Yok, çok şükür. Teşekkür ederiz.
Hoca kim oluyor?
Benim.
Sen misin hocam?
Kızımız evet.
İyi.
<laughs>
Ne zamana kadar bir şey yapacak? Öğrenecekler.
Nisan'a kadar devam ediyor bu kursumuz.
Öyle mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Başkanım.
Başkanım bir okuma yapsın isterseniz.
Ama ablalarımıza bu gayretlerinden ötürü küçük bir payımız var.
Öyle mi? İyi, tamam bakalım.
Teşekkür ederiz.
Ha, herkese ayrı ayrı, öyle mi?
Herkese ayrı ayrı.
Tamam. Çok güzel. Bunlardan ufak ufak okursunuz. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Şu ana kadar bizim herhalde 6-700'ü buldu. Okuma sertifikası verdik biz.
Evet, okuma yazma. Evet.
Hep de böyle aslında yaştan daha fazla genç kızlarımız oldu.
Evet.
Bir şeyle böyle okuyamamış yani.
Evet.
Bir fırsat bulmuş. Yani benim rahmetli annem de kendisi okula gitmemiş.
Evet.
Böyle kendisi evde zorla işte okumuş yani. Ama o okumayı değiştiremedi hocası olmadığından yani.
Evet. Tabii ki.
Yani öyle okurdu ama dünyanın kitabını okurdu. Böyle az da şey yapmazdı.
Evet.
Hocam, başkanım bizi köyümüzün okulda uzadı. Erkekleri gönderdiler. Kızları göndermediler.
Aynısı aynı şey. <laughs>
Ama eşimden Allah razı olsun. Eşim de beni hiç önümü kesmedi yani.
İyi.
Hiç kesmedi.
Hadi bakalım. Kur'an okuyan yok içinizde.
Hanife teyze okuyabilir bize.
Var var.
Yok.
Hı hı.
Tamam, şimdi bunu tamamlayın. Bu sefer de Kur'an'a geçersiniz.
Aynen. <laughs> Evet, öyle yaparlar.
Öyle yapın yani. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Vallahi başka.
Anahtar bırakıyoruz. Çalışmayacağız. Sanki böyle çalışmıyor. Bizi sürekli olarak bir tehdit ediyorlar. Bununla ben toplantı yapıyoruz. Diyorum ki bakın kardeşim, şu 65 yaşa bir 20 kontur verin bedava taşıma. Yetmiyorsa ben yani 30 kontur verin. Ben yetmiyorsa tamamlarım size. Belediyeden para veririm diyorum. Yok. Bak. Şunu engelliye şöyle davranın. Yok. Gaziye böyle davranın. Yok. İki de bu buradan yani hemen yolcuyu alır, hat değiştirir gider. Durmaz bile. Gibi bunun gibi problemler. En sonunda bu olacak gibi değil. Allah işte böyle yani bir kötüyse bir iyi mal sahibi yapıyor, bir iyi. Size şöyle söyleyeyim. Yani 60 tane arabayı aldık. Bak ufak arabaları aldık 960 bin liradan. Büyükleri aldık 2 milyon 400 bin liradan. Şimdi ufaklar 2 milyon 400, büyükler 5,5 milyon. Belediyenin de böyle malı oldu yani, parası oldu yani.
Kirli gösteren ne biliyor musunuz? Biz de bu nedir, nedir, nedir? Vatandaşın bu sıkıntısı nedir? İşte mahalle temizliği, mahalle temizliği 100. Yıl Mahallesi'nde. Şimdi boş arazilerin hepsinde adamlar birer tane naylon koymuş, pet şişe koymuş, bilmem ne yapmış, bostan yapmış. Şimdi şuradan şöyle yürürken onu görüyorsun, leş gibi orası. Her tarafı şey, plastik atık. Gidin TOKİ evlerine bakın şimdi. Bakın TOKİ evlerinde her taraf o boş arazilerin her tarafı şey oldu, plastik oldu. Aynısı 100. Yıl Mahallesi'nde, Yeşil Mahalle'de, Kurtuluş Mahallesi'nde. Şimdi bunlara biraz çeki düzen verdik. Şehir düzeldi. Ha, senin o söylemiş olduğun işi kökten çözeceğim. Şimdi 10 tane falan makine alıyorum o süpürgelerden. Her iki mahalleye bir süpürge vereceğim. Bir hafta, 3 gün bir süpürsün bir mahalleye, 3 gün bir mahalleye süpürsün. Elektrikli.
Teşekkür ederim başkanım.
Yani bunu da çözeceğim yani. Tamam, rahat olun. Ama temiz, sakin, temiz, sakin, ayağı çamura basmayan, ulaşımı kolay olan bir yaşam sürmek.
Teşekkür ederim.
Suyu akan, kanalizasyon problemi olmayan. Şükürler olsun ki biz bunu sağladık. Yani 15 yıldan bu tarafa Karabük'te yapmış olduğumuz değişimleri etrafımızdaki hiçbir vilayet yapamadı bak. Yani evimizi sürmediğimiz hiçbir yer kalmadı Karabük'te. Bazı noktalarda engellendiklerimiz oldu. Yani geciktiklerimiz oldu, engellendiğimiz oldu. İşte mezbayı taşıdık, gittik hali taşıdık. Dolmuş duraklarını çok güzel bir şekilde yaptık. Kimse yapamaz dediği alt geçidi yaptık. Hatırlarsınız 2009'da herkes inkar ediyordu. Buradan böyle bir alt geçit yapılmaz diye. Ki şimdiki Karabük trafiğinin hemen hemen %60'ını burası çekiyor. Yapmış olduğumuz Ankara Caddesi'ndeki o alt geçit. Meydanı yaptık. Yani demir çelikten yani orayı alıp bu evleri yıkmak o kadar kolay bir iş değildi.
Ya.
Sonra asansörleri yaptık. Kütüphaneyi yaptık. Yani 123 tane park yaptık. Dediği gibi işte çoğunu parayla satın aldım. Sizin mahallenizde de park yerini parayla satın aldım. Yani bir sürü böyle parayla satın aldık. Asansörleri yaptık. Spor salonları yaptık çocuklara. Yani iki tane böyle bulvar açtık.
Varlıklar Dairesi.
Halim Deresi ve Dökecek Deresi ile ilgili ki yıllardan beri duruyordu. Sonra Bulak Vadisi'ni yaptık. Gene bir alt geçit daha 100. Yıl Mahallesi'ne yaptık ki şimdi Safranbolu'dan Karabük'e 15 dakikada geliyoruz. En fazla 15 dakika. Yarım saatten fazlaydı böyle. Beşli Evler Safranbolu arasında çok güzel bir köprüyle bağladık. Sonra ne yaptık? Çok güzel bir spor vadisi yaptık ki işte kısım kısım açıyoruz. İçerisinde yürüyüş yolları, piknik alanları. Şimdi oradaki doğum hastanesiyle ilgili refakatçilerin kalacağı çok güzel bir yer hazırlıyoruz. O bungalovları hazırlıyoruz. Ve aşağıdaki yere de Teknokent gelecek. Yani Karabük'ün ufkunu bir kere daha açmış olduk. Gene Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'yle beraber üst tarafta engelli çocuklarımız için çok güzel bir eğitim alanı yapıyoruz. Aynı spor vadisinin içerisinde.
Sularla ilgili bütün asbest boruların tamamını değiştik. Ana boruların tamamını değiştik. Atatürk Mahallesi, Namık Kemal, Yeni Mahalle, Kartaltepe, Yenişehir, Yeşil Mahalle ve Kurtuluş Mahallesi. Çok büyük bir alanın su tesisatının tamamını yeniledik Karabük'te. Bunlar öyle ufak işler değil. Ve yağmur suyu drenaj hattı bakın. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin her yerinde su baskınları oldu. Büyük problemler oldu. Biz bunu daha önceden gördüğümüz için yağmur suyu drenaj hattını yaptık. En ufak problem yaşamadık. Biraz daha ilavesi var, ilaveleri var. Ki şu anda bu yağmur suyu drenaj hattının tamamını şu bizim yaptığımız kadarını 300 milyon liraya kimse yapamaz. Yapamazsınız yani. 300 milyon lira. Bunlar hepsi Karabük'e kazandırılan bir değer. Derler ki işte bir belediye başkanı yer altında çalışırsa yaptığını gösteremez. Gösterdik, yaptıklarımızı da gösteriyoruz. Bunda da problem yok. Doğalgaz dağıtıldı. Şehri bir kere asfaltladık. Suyla da ilgili şehri bir kere asfaltladık. Şimdi problemler oluyor. Tekrardan asfaltlıyoruz. Çok yakında tır garajı yaptık. Onları da dışarıya çıkaracağız. O zaman böyle mahallelerin içerisinde büyük tırlar durmayacak. Durduğu yerde ya suyu bozuyor ya kanalizasyonu bozuyor o tırlar. Onlarla ilgili de çözüm bulacağız ve şöyle söyleyeyim, sakin bir yaşam, rahat bir yaşam ve Karabük'te ucuz bir yaşam sağladık. Şu anda Karabük'te içme suyumuzun kalitesi bu şişe suyundan farklı değil. Hiç kimsenin şişe suyu falan alıp içmesine gerek yok. Bunun garantisi biziz. Makinelerimiz Türkiye'de en iyi arıtmayı çalıştırabilen tek belediye Karabük. 5 tane yapıldıydı, şimdi ikisi çalışıyor. Çünkü ben daha önceden gittim, bu şey dolar artmadan membranlarını almıştım. Bunun böyle membranları var, böyle floresan gibi. Çok ince bezlerden sarılmış böyle, içinden su basınçla geçiriliyor. Ve ağır metaller alınıyor ki şu anda en kaliteli suyu biz içiyoruz 6 liraya. 1 metreküp su 6 lira. Her şey dahil, vergisi vergisi. Şimdi söyleyeceğim, sözümü tamamlayayım. Benim İstanbul'daki iş yerime 1 metreküp su 90 lira geldi. Bak 6 lira bu. Hadi evlerde de 50 lira İstanbul'da. 1 metreküp su 50 lira, öyle yapıyor, böyle yapıyor. 50 liraya çıkartıyor. Ucuz halk ekmeğimiz de var. 3 lira 75 kuruş. Bugün Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir halk ekmeği yok. Hemen hemen doğalgazı %98 bütün evlere dağıttık. %98'i doğalgaz kullanıyor. Ki en kötü bir ev 2 tüp kullanması lazımdı. Şimdi yani 2 tüp fark olarak 250 liradan 500 lira daha fazla para geldi. Yani ekmekle, suyla, otobüsle en ucuz yani ulaşım bizde otobüsle Doğalgazıyla derken Karabük'te 2000 liraya yakın sizlere bir avantaj sağlamaya çalıştık. Bakın sizlere bir avantaj sağlamaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Ve sizlerden aldığımız paraları Karabük'te sizler için harcadık. Ve hiçbir zaman da işim sıkıntıya girmedi. Milyonluk işler yaptık. En son yaptığımız alt geçit. Bak devlet ihalelerinde yok yani. Bak devlet ihaleleri bile artık yapmıyor. Çünkü 17 milyon liraydı. İlk zaman başlayabilseydik sonradan 120 milyona çıktı. Yani demir fiyatıydı, beton fiyatıydı derken. Ama hep beraber çok güzel işler yaptık. Yani kimsenin hakkını yemedik. Kimseyi birbirinden ayırmadık. Ben belediyeye adam alırken bile sen hangi partilisin, sen kimsin, sen nesin diye sormadım. Hepsi var. AK Partilisi de var, MHP'lisi de var, CHP'lisi de var. Bizi o ilgilendirmiyor. Bizim için önemli olan herkesin çalışması, özverili çalışması. Dediğim gibi kimse birbirinden ayrılmadı. Kimseye torpil yapılmadı. Benim akrabalarım hele hiç kapıdan dahi geçmedi. Benim kardeşim 15 senede 2009'da bir kere geldiydi belediye. Bir daha da gelmedi bakın. Bir tane eşimize, dostumuza Karabük'ün 1 lirasını peşkeş çekmedik. Şimdi arkadaşlarımızın hepsi sırada bekliyor. Onlar geçmişte bu dediklerimizi yapamadılar mıydı? Yaparlardı. Niye yapmadılar? Bir tane meydan alacaklar Demirçelik'ten. Demirçelik'le beraber anlaşmışlar. 3 tane kule yapıyorlar. 3 tane kule yapıyorlar. 3 tane kulenin betonunu kim verecek? Demirini kim verecek? İşte şu kule kimin olacak? Öbürü kimin olacak? Bunun hesaplarını yapıyorlar. İşi de yapamazlar. Geldiğim gün elektrik parasını ödeyemiyordu. İşçinin maaşlarını ödeyemiyordu. Geldiğim gün şöyle bir baktık müteahhitlere. 3 liralık bir işi tam tabiriyle söylüyorum size 5,5 liraya verilmiş. Bütün müteahhitleri oturtturdum, bu fiyatları düştüm. Herkes dedi ki kanuna aykırı. Ne yapacak? Yani bu ihale yapıldı diye ben 3 liralık işe 5,5 lira mı vereceğim? Onun hesabını ben veririm dedim ya. Davayı bana açtı. Hiç kimse de dava açmadı onlarla ilgili. Dosyayı eline alan bunu takdir edecek, başka bir şey yapmaz yani. Yani her şey yani usul yok usul diye yani milletin parası peşkeş çekilmez. Biz gereğini yaptık. Şimdi mesela en son Murat Kurum Bey geldi, dedi ki başkan burayı dedi bize ver. Biz burayı millet bahçesi yapalım. Tamam. Bak inşallah Allah muvaffak eder. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayım. Tamam. Ne yapacaksın vereyim burayı. Buradan bizim eski anıt dahil, askeriyenin oradan adliyede dışarıya çıkacak. Yeni mahalle tarafına gidecek. Buranın tamamını dedi millet bahçesi yapıyor.
Caminin yerini dedi değiştireyim. Evet. Dedi buraya çok güzel dükkanlar yapayım. Ağaçlandırayım. Çok güzel ağaçlandırayım burayı. Elimizde çok güzel bir projesi var. Tamam, ben sana bunları vereyim ama bu yaptığım binaları ve bu arazinin tapusunu bana vereceksin dedim. Çünkü orası bizim değildi, tahsis değildi bir şey. Böyle düşündü, ya buraya da çok para harcayacağım ama ben dedi, 200-300 milyon lira dedi. Ben sana dedim para da vereyim. Kayabaşı'ndaki bizim evlerin arsamız vardı 60 dönüm. Demir yollarından aldığım arsa. Dedim bunu sana vereyim. Tapuyu bana ver. Böyle baktı. Tamam dedi. Oranın da ihalesi yapıldı. Şimdi orada da evlere başlanıyor Kayabaşı'nda. Sonra Kartaltepe'de, Kayabaşı demiyorum.
Kartal.
Kartaltepe'de inşallah orada da güzel böyle evler yapılacak. Oranın da tapusunu bize verecek şimdi. 100 dönüm tapuyu alacağız. Belediyenin mülkü olacak. Şimdi biz bunların en ufak ince ayrıntılarına kadar hesap yapıyoruz bak. Hiç kimseye bir hak geçmesin, hukuk geçmesin diye en ufak ince noktalarına kadar ayrı şey yapıyoruz. Ve işi de çözüm odaklı götürüyoruz. Yani çözüm odaklı. Yani itiraz bile etmedi. Al tamam dedi. Yeri de verdikten sonra ben sana bunu vereyim dedi. Şimdi önümüzdeki dönemlerde bir kere daha değişmiş Karabük ortaya çıkacak yani. Her şeyle beraber bir kere daha hep beraber değiştiğimiz bir Karabük çıkacağız. Yani şu anda yani ucuz bir yaşam, kaliteli bir yaşam, rahat bir yaşam içerisinde o kadar büyük problemleri olmayan, tabii kentsel dönüşüm Türkiye'nin her yerinde büyük problem, bizde de büyük problem. Olmayan bir şekilde, yani olmayacak şekilde yaşamımıza devam ediyoruz. Eksikler var mı? Var. Tamamlanacak mı? Tamamlanacak. Yani mutlaka olur. Kentsel dönüşümler hızlanacak. Bu deprem olmasaydı zaten çok hızlandırırdık biz bu işi. Türkiye'nin neredeyse size şöyle söyleyeyim, yani 3'te 1'i rahat yıkıldı. Yani 3'te 1'i. Biraz o işte TOKİ'de kaynak bırakmadı, para bırakmadı. Ama ilişkilerimiz çok iyi. Biz bunları çözeriz.
Siz de geliyorsunuz her pazar değil mi?
Sonra annemi getiriyorum.
Ha, çok güzel.
Evimiz de yakın bizim burada.
Siz?
Bir cuma pazarımız, bir buramız var bizim.
Ha, benziyor zaten.
Bir Kıranköy pazarımız var.
Ha, anladım. Maşallah sen de aynısınız yani, hiç yaşlı.
Başkanım, ben Cuma pazarının altında yer istedim.